Hepiniz arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte göz sokaktan şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte Granny dört oynayacağız. Biliyorsunuz ki güncelleme geldi zaten, siz dediniz. Biliyorsunuz ki ben bilgisayarı yüklemeye çalışıyordum. Granny'leri normalde bilgisayardan oynuyordum. Granny dörde bilgisayardan oynayayım dedim ama Granny dördü yükleyememiştim. Sinir krizi getirmiş, geçirmiştim. Ondan sonra benim için bilgisayardan yapmışlar. O yüzden Granny dörde e, ne tünel mi geldi demişler. Bir şeyler demişler. Bu arada yüklediğim gibi geldim direkt. Direkt yerim geldim. Effects. Aa, gölge demek. Tamam, gölgeler dursun. Bu ne amına, karikatür gibi oluyor. Hard'da hata olmayacak zaten. Çünkü baksana bayağı kaliteli olmuş, değişmiş. Bitiriyoruz acı. Bitiriyoruz. Direkt başladık. Yüklediğim gibi geldim. E, hiçbir içeriğini bilmiyorum. Hiçbir malzemesi. Aa, şey getirmişler lan. Animasyon işte, görüntü. Geçmeyelim bakalım. Slender'ın orada. Klasik ağaçlarla kapatılmış. Bizim araba niye çarık çürük Broadway amına. Orada Real Madrid formamı giydim. Arabadan iniyoruz, ne oluyor amına. Çok gevşek hareketler yapıyoruz böyle, hiçbir etrafı kontrol falan etmiyoruz. Bizim burada ne işimiz var? Kimse bunu sorgulamıyor bu oyunu oynayanların. Ve bizi Nosferatu mudur? Böcek. Ben ona Nosferatu değil böcek diyeceğim. Böcek gelip bizi öldürüyor. Ananı avradını bak, burayı gördüm bak. Bu odanın olduğunu biliyorum. Ama ondan sonrasını hiçbir şekilde izlemedim. Ananı çok kaliteli olmuş. Ha doğru, zaten elimizde anahtar, ben diyorum anahtar nerede diyecek. Şimdi böyle bekleyelim abi biraz. Bunu zaten açtık, bunu da fırlatalım, şu tarafa gelsinler. Ay, hard girmiştik doğru. Ne kapısı açıldı lan?
I see you.
Nosferatu nasıl burada? Bir şey değil mi? Sıçtık. Grandpa nerede? Aa, burada hala. Ay! Eğer oraya girdiğimiz zaman hep full kitleniyorlarsa ve gitmiyorlarsa sıçtık. Kesinlikle sıçtık. What the fuck? Ne? Lan yeni doğdum, senin hala ne işin var?
I see you.
Olur böyle şeyler, hemen bir bakalım. Bu... Ya sen nereye görüyorsun be varlık ya? Şöyle gel dojla. Aga imkanı yok. Şimdi birader şu bataryayı... Buralarda hiçbir şey yok. Abi tak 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 sesler geliyor ya. Grandpa orada, Granny nerede? Şimdi şuraya bir girelim. Aa, masa eklemişler. Burası normalde bo bomboştu biliyorsunuz ki. Oyunu bayağı ge geliştirmişler. Fırını buraya taşımışlar. Aha. Neyse şu kitabı alalım abi. Geldi. Masaya altına eğilebiliyor muyuz? Onu deneyeceğim şimdi, bekleyin. Eğilemiyoruz. Küçücük değiliz. Bir kocamanız. Burada kim var? Burada kimse yok bence. Çekiç gördüm. Koy. Bir şey diyeceğim, kitap koyulmuyor abi. Hammer'ı aldım. Böcek buradan çıkma. Burada işin yok senin. Topuklu ayakkabı sesi geliyor. Buradan bir gidiş yapmışlar abi. Şimdi şuraya bir kıra... Buradaki şeyleri de kaldırmışlar. Bayağı açtık buraları. Buradan geçebiliyoruz. Arabanın üstüne... Aman çıkıyorduk az kalsın. Buralara normalde gidemiyordu biliyorsunuz ki. Dur, tahtaları mahtaları açtığımız için gelebilirler. Öldüm. Öldüm.
Bir şey diyeceğim, benim buradan geçebilmem lazımdı mesela. E sıçar mıyız o zaman biz buraya girdiğimiz zaman ya? Siz bu videoyu izlediğiniz zaman ee, salı günü olacak galiba. Ama bu güncelleme birkaç gün önce geldi. Bir hafta yok, bir hafta değil, birkaç beş gün önce falan geldi. Şimdi sen şu tarafa gitmiş gibi yapalım seni. Tamam, şuradan kaçalım abi. Kaç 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 kaç. Ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Topuk masyon. Şimdi buralarda eşya, kapı var burada. Bodrum kat. Ana. Hacı.
You want to play hide and seek?
Abi peşimi bırakma sesi daha korkunç. Buralarda çok büyük ihtimal hiçbir şey yok. Bir şeyler bir şeyler istiyor. Öldüm ki. Alırım. Seni şöyle bir dodge'layabilir miyiz? Bitiriş nasıl yaptılar? Gene tabuta falan mı koyuyorlar acaba? Klasik olmuş ama dört kişi yani dört insan evladı, hayvan evladı da olabilir. Şimdi bu haritada bitireceğime inanıyorum çünkü normalde e, fazla malzemeler de yok bu haritanın. Şu odaya bir toplayayım onları şöyle. Oraya bir uçuşsunlar abi. Sen git oraya. Sen başka Granny Grandpa sardı zaten. Burada bir şey yok. Burada çekiç. Eğilebiliyoruz mu? Yok abi, büyüyüz ya. Şu an hiç incelediğimiz anda bitirmek istiyorum. Evin etrafını böyle sarmışlar abi. Normalde ormanlık bir şeydi. Tıslama sıçarım abi. Bu ne yazıyor? Adam Instagram'ını mı yapmış buraya? Ne yapmış amına? Grandpa'nın gözler böyle amına. Abi ya tam da ağzımdan çıkıyordu ki Granny şimdi karşıma çıksa diye çıkıyordu bak. Bak kolpa atıyor diyeceksiniz. Siktir git. Oluyor zaten. Bizi yema diyeceğiniz diyenler olacaktır ama öyle değil. Kapıyı kapatamadım. Şimdi o iki yeri de kırayım ben hemen. Aşağıdaki parçayın parçasını buldum ben bu arada. Kır dök. Yapamadım lan. Ağzına sıçayım ya. Kim dedi orayı kapatalım diye ya? Bunu tasarlayan kim dediyse onu ben... Gün ikideyiz. Bayağı şey yaptık, bulduk, ettik, sıçtık, yedik. Şu anlık iyiyiz abi. Şu anlık iyiyiz. Şimdi bataryayı o arabanın olduğu yere takacağız. Buradan yine hiçbir şey çıkmayacak. Arka plan müziklerini falan değiştirmişler ve korkunç olmuş. Ya ya ya. Green screen mi yaptınız lan siz? Girdim girdim girdim.
Tuvaleti düzenlemişler. Aptal aptal bir e, tasarımın vardı biliyorsunuz ki. Kitabı ne yapıyoruz abi? Ben bulamazsam yorumlara yazsanıza. Bak ayak yürüme sesi geliyor ama kimse yok ya. Bak buraya koymam lazım ama koyamıyorum. Bir şey çıkmayacak. Mouse elimde titredi ama. Şimdi kutu bu arada burada kocaman da hatırlıyorsanız şöyle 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 şöyleydi. Ve küçücük yapmışlar burada burada. Demişler ki biz gerizekalıyız, bunu kim hangi hangi salak büyük kodlayalım dediyse. Burada gene bir şey çıkmayacak ama yine de içimde kalır bakarım. Ve yine bir şey çıkmaz. Bu ne? Gene buraya e, şut mut çekeceğiz. Elması en alt bodrum katındaki şeye takacağız. Shotgun mermisine bak, kafam giden bu dinozor öldürürüm. Ses yaptık. Gene bir şey yok. Buranın yolunu açmışlar. Burada ne var? Gelirler mi? Gelirler. Gırt gırt edip duruyor çünkü. Geldi. Geldi. Gir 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 gir. Tamam. Kaçtık bundan. Kim ne gör? Sakın sakın sakın.
I see you.
Allah! Ya oradan gelsene, oradan gelsene, ben seni niye çağırdım o zaman? Abi günleri bok etmek istemiyorum, bu kadar şey bulmuşuz ya. Sıçtık abi, bu bulduysa bizi buradan çıkamayık.
Do you want to play hide and seek?
Lan bir bir gel bir görüşelim, bir kaçayım ben ya. Kapıdan döndü gibi nasıl vurabiliyor ya? Ya abi dört ya uf. Yerde ses yapalım ya. Şu bataryayı bir düşürelim, buraya gelsinler. Nosferatu'yla Granny koşacak şimdi bok gibi. Gidişe bak.
I see you.
Sen ne ara la? Bu ne ara gitti lan? Buralarda dodge'layabileceğimiz, çok rahat dodge'layabileceğimiz yerler var ama ben yine dodge'layamıyorum. Geldi mi bu? Geldi, tamam, atla atla atla. Hatta buraya kadar dibime. Peşinden atlarlar mı lan bunlar? Manyaktır bunlar, atlarlar şimdi. Neredeyim? Hah doğru doğru tamam. Elmas. Ne oluyor lan? Mouse kendi kendine hareket ediyor. Cinlendim mi acaba? Senin ne işin var burada ya? Sana şurada bir doş koyayım da gidip takayım onu. Gel. Karşılaşmayalım kimseyle. Bunu takınca ne oluyor acaba? Kapı açılıyor galiba. Hadi canım. Başka yere geldik abi. Buralar ne acaba? Kitle. Buraya geldiğim zaman yine dodge'layabileceğimiz yerler. Şimdi o kadar kilitli kapılar var ama ben niye hiç anahtar görmedim? Burada ne var abi? Abi hiçbir anahtar, hiçbir şey yok ya. Buraya bakalım, içimde kalmıştı bayağı. Abi. Niye hiçbir şey çıkmıyor? Niye hiçbir şey çıkmıyor ya? Bir şey diyeyim mi? Nosferatu'yla Granny bir, bir şeyler yaşıyor. Ee, yani Grandpa hala gavat. O dışarılarda beni arasın. Bunlar burada şey yapsın. Kalk hadi. Tornavid buldum abi. Tornavidayla açılabilecek yerleri açalım ben. Açalım şimdi. Tamam, çabuk aç, çabuk aç, çabuk aç.
Window. Biliyorum ne olduğunu. Koş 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 koş. Şuradayım bak. Tamam. As! Hayır ya. Of of. Abi son gün ya. Ses yaptık. Koş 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 koş. Kimse çıkmasın lazım. Çıkma çıkma. Çık çıkma diyoruz sana, çıkma çıkma. Bir kere izledim çıkma diye ya. Abi o kadar şey bulduk ya. Ya geç tamam geç ya geç. İzlemek istemiyorum geç. Normal mod devam. Bitireceğim ben bunu. Abi o kadar eşyayı şimdi kim arayacak bulacak. Üşeniyorum ya. Neyse o en azından hızlı değiller. Ha burada buraya koymuşlar. Anahtar bir de kafam gibi amına. Ya kitabı ne yapacağız ya? Okuyacağız mı? Ya kaybol ya. Çıkmayın. Çıkmayın. Çıkmazsınız, helalsiniz. Lever. Şu an ben bu formayla boğuluyorum abi. Leverle bütün kapıları açalım abi. Karanlık bayağı siz görüyorsunuz mu? Bu ne yazısı abi? Flood und Dead. Yukarı çıkıyoruz lan. Yukarı çıkabiliyormuşuz abi. Hammer'la buralara, e, çekişle buralara kıracağız. E, ben biliyordum ama biliyorsunuz mu? Bu merdivende bir şeyler var diye. Şimdi buradan atlasak ölür müyüz? Bütün erkeklerin aklına gelir bu soru. Allahu Ekber! Nefesim kesildi, Allah çarpsın. Benim az bir buçuk, buçuk e, yükseklik korkum varmış. Kurtulurdum bu arada. Yemin ederim kurtulurdum. Padlock. Kapının orayı açıyoruz. Kapının orayı, evet. Hatta şöyle gözümüzün önünde dikilik dursun abi, böyle dik dursun. Acaba merdiven de peşinden gelebiliyorlar mı? Gelsene bir yavaş yavaş. Lan git git! Gel abi gel. Abi beni kaybetmeyin, gerizekalı mısınız desiniz ya. Oğlum sen de git, Allah belanı versin seni var ya. Kesinlikle merdivenle peşime gelemez bunlar, belli. Ya buradayım ya. Çabuk çık. Çabuk çık, ayaklarım tutuldu. Abi ne baka baka gidiyorsun lan. Şimdi bu evin etrafına dolanmak istemiyorum ya fazla. Çünkü çok uzun sürüyor. Granny çıkma. Granny sakın. Kesici delici şeyi de buldum. Granny sakın. Bak Granny burada senin işin hiç yok. Hiçbir şekilde olamaz. Kes şurayı hızlı hızlı. Okey. Çekicimiz de, de, de öbür eldeydi çekicimiz. Hızlı gitmemiz lazım çünkü burada dodge'layamaz. Hızlı git abi. Upuzun koridor ya. Aa, aa çok. Ananın amına. Bu nasıl gelecek lan manyak? Böyle böyle geliyor ya. Granny yapmazsın öyle bir şey değil mi dostum? Gelirse sıçarız. Ölürüz. Çıkacak. Ters psikoloji. Granny aşağı katta değilse benim adım Emirhan değil. İbneler gözükmüyor. Sonra bu alt, alt katta pırtlıyorlar. Ondan sonra uğraş dur. Açtık abi kapıyı. Hammer'ı burada. Hammer'lı olabilecek her yeri açıyoruz abi şimdi ha.
Lan! Allah'tan girmedim. Böyle girseydim var ya çok pis şamarı koyuyordu bana. Neyse açtık abi şöyle. Allah tahtalar gidiyor. Buraya gelinebiliyor mu abi? Ona göre gireceğim. Aa bu oda şey. İki defa nasıl bayılabildim ya? Buralara bakalım. Hiçbir şey yok. Kalk ayağa, ayağa kalk. Ayağa kalk. Aa burasıymış tamam. Kesmiştik zaten orayı. Batarya. Ananı biliyordum. Ayak sesi gelmişti zaten. Sana bir doş koyayım şurada. Senin var ya senin. Biliyordum senin öyle bir şey yapacağını. Tornavida lazım olan tek yer kaldı. Grandpa git. Abi hepiniz mi aynı noktada olursunuz ya? Üçüncü gün mü? Oh tamam. O kadar şey yaptık. O kadar bilmediğim yerlere geldik. Bitiririz be. Şurayı hemen aç, tornavidayla işimiz bitsin. Ne çıktı? Hiçbir şey yok. Oğlum bana baka baka gitme, seni var ya kafanı kopartırım ha. Abi gelişe bak. Buradayım burada tamam. Etrafta hiçbir şey yok abi ya. Abi iki defa bayılıyoruz. Böyle bir şey olamaz ya. İlk önce şu tarafı açalım. Çünkü ses yapabiliriz. Koş o tarafa aç şimdi. Devam, aç şunu çabuk. Hadi. Arabayı aşağıya çökerttik abi. Burada bir şey kesinlikle var abi. Anahtar manahtar bir şeyler. İlla ki vardır. Olmazsa zaten tabutu falan düzenlemişler. Böyle upuzun ya şey gibi duruyordu yani. Bunlar buraya gelebiliyor muydu? Hayır. Silah. Silah yok. Bu ne abi? Padloki, madloki buraya da. Abi handle neydi? Bekle bakacağım. Halletmek ne ya? Kesin bunun alt katta bir şeylik var. Frene çıkmazsın inşallah. Bu ne güzel burada atlarken ölmüyordu ya. Abi buranın içinde nasıl bir şey çıkmadı ya? Allah belanı versin, içim titredi ya. Ya ne yapacağız bu kitabı ya? Ne arıyorsun lan? Burada bir kapı var abi. Başka bir şekilde kaçma mı var acaba? Acaba çatının öbür yerlerinde mi bir şeyler var ya? Bazı malzemeler eksik abi. Orada bir baca var, tütüyor abi. Baca kadar mıyız ya? Baksana şu boya. Yok abi başka bir şeyler olmuyor. Sadece buraya giriliyor. Arabayla kaçacağız yine büyük ihtimal. <clears throat> Görüşmeyelim sizden bir. Ama bu meydanda herkes dolaştığı için lale gibi. Abi niye hiçbir şey yok haritada? Geldi geldi geldi. Ağzına sıçayım sen değil, çık ya. Arabanın etrafında bir şey var mı? Eee taktık. Bunlar nerede abi? Ben bunları sabahtan beri arıyorum, bulamıyorum. Yok abi hiçbir şey yok şu an haritada ya. Yerde gelmiyor aklıma ya. Kitaba ne yapacağız ya? Kitapta kesin bir şey var ha. Ve şu an bunlar ortalıkta gözükmüyor. Allah belanı versin. Asılı durmuyor muydun orada?
See you.
Aa ne iş? Nosferatu işi götürüyor valla. Bak size şakasına demiyorum. Bunlar gerçekten bir şeyler yapıyor. Şu kitabı bence bir şey yapıp oraya koyacağız. Net bir şekilde. Bir şekilde o kitabı oraya koyacağız. Sıkıştıracağız.
Bir şey oldu mu? Yani ne bileyim. Gitmediğimiz bir yer yok artık ya. Yemin ederim artık da eşya kalmadı ya. Her yere şu an her deliğe girdim. Bu nasıl bir geliş Allah'ını seviyorsan ya. Abi kafaya bak. Abi acaba buralarda mı anahtar alıyor böyle duvar kenarlarında? Bu arada öyle bir şey olursa ben aramam boşuna yani. Bütün etrafı hiçbir şekilde aramam. Bunun ne olduğunu biliyorum. Ama yani o odayı açacak anahtarı bulamıyorum. Allah'ım ya. Anahtar verdiniz yok ya. Gel sana bir doş koyayım, ben aşağı kata inmek inmem lazım. Yani bu kadar yani sakladınız ya. Bu kadar kamufle etmenize gerek yoktu ya. O kadar harita aradım. Yarım saat harita aradım. Bak şakasız diyorum ya. Çok korkunçsun sen. Sen niye bu kadar korkunçsun? Şuna burada bir fake koymam lazım. Koş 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 koş. Granny çıkar zaten direkt öldük. Yapacak bir şey yok. Yani direkt öldük yani. Bunun kaçarı yok. Bir dur sen, bir dur ya. Nereye doğru bakıyorum? Var ya çok değişik şeyler yaşanıyor. Şuradan gel abi. Granny inşallah hızlı hızlı gitmesindir. Grandpa senin üstte ee, bir işin yok. İşin yok. E olursa kafa yedim, tamam. Hemen o malum yeri açalım. İlk defa açacağım bu arada. Zaten nasip olmadan önceki şeyi de açmak. Evet, burada bir e, shotgun'la bir oyun yapıyoruz. Şuradan mermiciklerimizi alalım, mermiciklerimizi. Buradan mini granny'lere vuruyormuşuz böyle. Ustam ustayımdır. Ustayımdır onları vurmakla. Şuradan anahtar çıkıyormuş işte. Çok ustayım. Bayağı ustaymışım ya. Tamam. Şimdi o anahtarı aldık. Çatır çutur sesler çıkardık. Gelmezlerse zaten kulaklarına sokayım ben onları. Green Tone anahtarı mı ne almıştık bu arada? Atladık, çabuk düzel. Düzel düzel düzel, aşağı kata git, aşağı kata git. Çıkma alttan abi, çıkma. Ne olur, ne olur çıkmayın. Ne olur çıkmayın. Tek de bitirelim. Bir oyunu inceleme videosunda tek de bitirelim abi. Şu an bayağı karanlık olduk zaten biliyorum. Tipimden böyle. Aç abi hemen şurayı. O kolla da bunu takacağız, tamam mı? Anladınız mı? Ama o kol nerede? Evet, çok güzel bir soru. Bayağı güzel bir soruydu. O kolu hatırladım, evet. Şu an hatırladım. Aldım. Bu şeyle galiba o <laughs> diye vurduğumuz şey var yani. Oranın şeyini al alacağız. Nereye çıkıyor burası bilmiyorum da. Taktık. E. Bitti mi lan? Ana. Oğlum bir ara parça verecek, silah verecek, devam edeceğiz sanıyordum. Bitmiş lan direkt. Ananı aradığını. Kanalizasyondan kaçtık mı? Nereden kaçtık onu da bilmiyorum. Bodrum'dan kaçtık. Artta da bitiririm. Ekstrem'de de bitiririm ben bu modu. Güncelleme güzel ama biraz daha bastırmaları lazım. Güzel ama. İstiyorsanız abone olmayı unutmayın. Like tutmayın. Güle güle. Bye.